Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımına devam ediyoruz arkadaşlar ve Süper Final orijinal mekanik adamlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Türkiye için de böyle yazı işareti koymuşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Jack Grealish, Mbappe, Eyüp Türk Aslan arkadaşlar. Mbappe'yi çıkarıyoruz arkadaşlar. İlk karttan. Hemen açalım arkadaşlar, devam. Milot Rashica, Neymar, Joao Cancelo. Cancelo var. Ters, evet. Bir dakika. Ronaldo! Ronaldo iki bin on sekiz. iki bin on sekiz nostalji kartı Ronaldo. Real Madrid'de Ronaldo. Ronaldo. Dur. Harry Kane. Roberto Carlos. Vlahovic. Roberto Carlos. Fenerbahçe. Bunun şey yok lan. Heh, şurada. Ben bunu bırakıyorum. Bunu açamadım. Eyüp Türk Aslan, Mbappe, Jack Grealish gördük. Tekrar Ronaldo. Ronaldo'yu birine kazıklarım neyse. Bugün Alvarez, Benzema, Abu Bakar. Abu Bakar, Abu Çakar. Xavi, Zidane, Volkan Demirel. Nostaljilerim artıyor. Yuppi. Lan kart direkt çıktı. Daha açmadan şöyle bir kart açılışım var. Neyse. Merih Demiral. Hagi! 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 Ve Valverde. Ve açamadığımız karta gelelim. İnce ince bakıyorum. Sonunda buldum.
Bundan güzel bir kart gelecek diye düşünüyorum. İbrahimoviç! Ronaldinho Pele! A, Pele mi lan? Ay yok, Pedri Pele. Neyse. İbrahimoviç kaç yılı? iki bin on iki İsveç milli takımı be. Abi Ronaldinho of. Bu kart da gerçekten çok güzel çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.